Söylemek istiyorum. Saçlarınız siyahsa, siyah boyalıysa ya da bir kez açmayla kesinlikle berrak temiz sarı olamazsınız. Ne yaparsınız? Turuncularda kalırsınız. O turuncuların üzerine de işte olabilecek boyaları da boyarsanız hüsrana uğramamış olursunuz. Tekrar berrak sarılara, platinlere ulaşmak istiyorsanız evet bir ay 40 gün sonra tekrar bir saç açma daha yaparsınız. İşte o zaman normal sarılarla gezebilirsiniz. Beyaza kadar da açayım diyorsanız artık birkaç ay sonra tekrar bir açma daha yaparsınız. Yani kendinizi ve saçınızı zorlamayın, yıpratmayın. Böyle kademeli olarak ilerlerseniz eğer istediğiniz üstün sarıları elde edebilirsiniz. Şimdi ilk aşama olan boyaları da bu arada hemen alayım göstereyim size. Şöyle. Arkadaşlar ben iki kutu palette Deluxe 7 tona kadar açan şu açıcıdan almasını söyledim. İki kutu almış. Birazdan zaten saçları da göstereceğim. Kesinlikle açıcıda cimri davranmıyorsunuz arkadaşlar. Yetmeyecek az açıcılarla bu işi yaparsanız o saçın açılacağı varsa da maalesef